Merhaba arkadaşlar, çok hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Aracımız çok farklı bir araç. Yurt dışından geldi. Bilmiyorum, ben ilk defa gördüm. Yani yurt dışında görmüştüm, canlı olarak görmemiştim. İlk defa burada görüyorum. İlk defa açılışını yaptı zaten bu arabanın, değil mi Barış'ım?
Evet abi.
Kapıyı gösterdi mi? Kesin gösterdi işte.
Kesin göster.
Dayanamaz o. Evet arkadaşlar, kapıya bakın. Araba normalde tek kapı Ranger. Kapıyı açıyoruz şu şekilde. Arkada çok ufak bir koltuğu var. Ama normal araçlar gibi değil, daha ufak. Yani çocukların oturabileceği bir şekilde. Normal yetişkin birisi oturduğunda yani sanırım dizleri ağzına değecek gibi olur yani. Zorlanır. Ama olsun, güzel bir araba. Güzel bir tasarım yapmışlar. Türkiye'de oto tutar mı? Bence tutmaz. Kesinlikle, değil mi?
Kesinlikle abi, evet.
Tutmaz yani. İki kişilik büyük araba mı olur yani? Arazi arabası iki kişilik mi olur?
Fresh kicks. Ring that clock. Is the sax alright?
Barış, Gökalp abimiz geldi. Abimiz Fransa'dan geldi. Evet. Bir tane Ranger getirdi bize Barış. Araç Limited, Ranger Limited. Ne demek Limited diyecek olursan araç tamamen kamyonet gibi bir araç. Şöyle kasası daha uzun Ranger'lara göre. Yani yük daha fazla alıyor.
Evet.
Aracımızın sadece şöyle bir farkı var Barış. Gel böyle bir göstereyim. Aracımızın kapısı tek kapı kupe araçlar gibi. Araçta tek kapı var ama şöyle şurada da bir yarım kapısı var. Bu tarafa çapraz açılıyor. Kapıyı tamamen kapatmışlar, daraltmışlar ve kasayı uzatmışlar. Kasamız bayağı uzun diğer Ranger'lara göre. Mount hep üstünde sürgülü kepengimiz var. Orijinal rol barı var. Aracımız simsiyah, sade gördüğün gibi boş bir araç. Aracımız 3200 Wildtrak modeli. Wildtrak modeli ama Limited geçiyor. 3200 Limited geçiyor. Aracımızda krom hiçbir şey bırakmıyoruz. 315 70 17 MT -44 bir jant modeli kullanıyoruz. Dodiklerimiz var. Tavana belki bir sepet yaparız. Sürgülü kapaklar falan boyanacak. Değişik çalışmalar yapacağız bu araçta. Vinç yapacağız. Allah'ın izniyle kanka güzel bir araç yapıyoruz. Güzel bir araç çıkaracağız. Hayırlı uğurlu olsun.
Full dolu olacak galiba.
Full dolu olacak aynen. Güzel.
Bence uzun zamandan sonra canlı bir renk gelecek.
Yok, neon renk yapmıyoruz.
Yapmıyor muyuz?
Ama güzel bir renk.
Turuncu.
Parlak siyaha uyacak bir renk. Nardo gri. Güzel bir nardo gri. Piyano bilek detaylar, Ford yazımız, vincimiz, şarkı ön korumamız, kapı sukubumuz.
Bir arkaya Aksoy Tuning de yazarsın artık.
İşte Aksoy Tuning'de yazacağız. Durumumuz bundan ibaret. Hayırlı uğurlu olsun.
Arabamızı şu anda kaplıyoruz. Şu an kaplama aşamasındayız. Kaplamamızı çok az kaldı, bitiriyoruz. Arabamızı yükselttik. Jant lastiği takıldı. Arka tampon demir takıldı. Şu anda içeride de müşterilerimiz var. Gerçekten açılışı zaten bu arabanı ben yapmadım. Mustafa yaptı, biliyorsun değil mi Barış?
Yurt dışındaydın abi, evet.
Yoğunluktan dolayı artık kameralarda fazla çıkmıyorum. Yorumlarda da görüyorum. Ama sadece yoğunluk, başka bir şey yok. Yetişemediğim için Mustafa benim adıma zaten sizlerle ilgileniyordur. Açılışlar yapıyordur. İnşallah Mustafa'yı da seviyorsunuzdur. Şimdi bu arabaya neler yapacağız? Bu arabayı da gerçekten güzel bir hale getireceğiz. Kupon bir araba yapacağız. Yurt dışına gidecek. Bizim için de zaten bu arabanın en önemlisi şuydu. Bunu size göstermekti. Yani Ford Ranger'larda böyle bir kapı var. Gereksiz bir kapı bence. Olmasa da olurdu. <laughs> Ama var yani. Yapacak bir şey yok. Ya ben bir şey göstereceğim Barış sana ya. Çok güzel bir şey bulduk biliyor musun? Hatta bak videonun içine gösterelim. Biz zaten arabalarda dışını yaptıktan sonra içine, torpidoya, kenarlara, vites etrafına falan bir detay yapıyoruz biliyorsun değil mi Barış?
Evet abi.
Şimdi o detayların folyoları geldi. Farklı modeller geldi. Bunları da gösterelim buradayken. Bak bu model görüyor musun? Şu şekilde. Ve elini sürdüğün zaman böyle şey veriyor sana, böyle 3 boyutlu gibi. Bak yine bu şekilde damarlılar var. Siyahın gri olanı var. Ama benim favorim
Bu da benim favorim olmuştu abi ilk geldiğimde.
Gerçekten deri. Ha, diyeceksin ki ya bu arabanın üzerinde güzel durmaz. Ben denedim. Şu an arabada yapılıyor. Gel Tolga şu anda montajda. Tolga'ya sürpriz yapalım. Şimdi Tolgacığım biz geldik. İçeride biz çekim yapıyorduk.
Hoş geldiniz abi.
Dedik ki ya bir arabaların içlerine bizim sadece bir tane modelimiz vardı yaptığımız.
Evet.
Lamborghini falan dediğimiz bir model vardı arabanın içine. 8 tane daha model geldi dedim. İçeride modelleri gösterdim. Ama dedim bizim favorimiz dedim bu ve bu dedim şu anda arabaya uygulanıyor. Bir tane 2020 model Range'e uyguluyoruz. Şöyle bak Barış yaklaştı, an uygulama yapılıyor. Elimi sürdüğümde sanki deriye sürüyormuşum gibi. Yani deri hissi veriyor ve çizilmiyor, solmuyor.
Deri hissi veriyor.
Sen daha yakın bir şekilde göstermek istiyorsan hemen havalandırmayı göster Barış. Bir de kapıyı göster. Eski hali de kapıdaki gibi siyahtı.
Sanki orijinalden yapılmış gibi abi.
Evet, sanki orijinal, yani deri kaplanmış bu şekilde bir görüntü veriyor. Ben çok beğeniyorum. Müşterilerimiz de, her gelen müşterimiz farkındaysan arabasını aksesuar yaptıktan sonra biz söylemesek bile biz unutuyoruz bazen. Müşteri diyor ki bu iç detay yapmıştınız ya diyor, ondan istiyoruz. O detayı bayağı yürüttük.
Evet, çok talebimiz oldu.
Çok talebimiz oldu ve şimdi sıra bu modellerde, bu modelleri getirdik. Şimdi bu modelleri de inşallah ondan daha fazla yürüyeceğine inanıyorum ben. Daha da fazla talep olacak diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü bu modeller diğerlerinden daha güzel bence. Bak Barış bile kamerayla çekim yaparken elliyor, görüyor musun?
50, evet.
Bak o bile elliyor yani, bu gerçekten mi ya?
Evet abi.
Beğendi mi Barış gel?
Ben bu kadar beklemiyordum ama abi.
Valla.
Duruşun farkında mısın?
Abi ben sana bir söyleyeyim mi? Gerçek, orijinal deriden hiçbir farkı yok. Bak söylemeyeceğiz, hiç kimseye söylemeyelim. İstiyorsan birini çağıralım. Bu malzemenin ne olduğunu söyleyelim, deri der. Der mi abi?
Der.
Deneyelim mi abi?
Nasıl deneyeceğiz mesela?
Hadi birini bulalım abi.
Bir müşterimizi çağıralım.
Çağıralım mı?
Çağıralım abi.
Tamam. Hemen arkanda müşteri var. Bak arabasıyla gelmişler.
Abi hoş geldiniz. Merhabalar abi. Sizi şöyle bir alalım abi küçük bir test için.
Abi bir şey soracağız sana. Biz seni tanıyor muyuz?
Hayır.
Tanımıyoruz.
Ben İtalya'dan geldim.
Bir şey İtalya'dan geldin.
Sırf senin için İstanbul'da kaldım.
Allah razı olsun. Şimdi biz bir çekim yapıyoruz abi. Şimdi biz bu malzemeyi getirdik. Bunu anlatıyorduk. Dedik ki bu malzemeyi elimizi sürdüğümüzde ne olduğunu anlayabilir mi diye. Biz sen anlar mısın abi şöyle? Biz buraya ne kaplı? Ne?
Deri gibi bir şey.
Deri. Aynen. Yani biz bunu şimdi biraz önce sen çıkmadan önce, seni çağırmadan önce biz anlattık bunu önce. Sonra dedik ki yani birini çağıralım, tanıdık olmayan birini soralım. Sen de deri dedin abi. Şimdi abi bakmadan önce elini sürdü böyle. Bakınca deri dedi ama bakmadan önce de mermer yani tırtıllı olduğu için. O zaman demek ki yanılmamışız. Değil mi Barış?
Kesinlikle abi. Her zaman olduğu gibi.
O zaman bay bay.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Tainted love is all we have. Our issues run so deep now when I try to sleep.
Aracımız bitti. Aracımızı Gökalp abimize teslim ediyoruz. Güzel bir aracımız oldu. Mat siyah yapacaktık ilk önce. Nardo gri'ye karar verdik. Aracımızı yaptık abi.
Aracı neler yaptık arabaya abi?
Abi aracımıza her zamanki gibi yine 315 75 16 eksi 44 jant lastiğimizi kullandık.
Jant lastik. Evet.
Yeni gelen skobumuz var.
Evet, yeni gelen scope'umuzu anlatalım.
Olmayan bir ürün.
Nasıl bir scope?
Yeni bir ürün.
Sinyali var bunun galiba.
Sinyale bağlarsan sinyal verebiliyor.
Sarı. Evet.
Bağlamazsan direkt yanıyor. Biz direkt yaptık.
İsterse bunu sinyal olarak da bağlayabiliyor.
Evet, sinyale çevirebilir onu. Güzel bir tavana bir port bagaj yaptık. Araç tek kapı olduğu için bagajı yetmiyormuş abiye.
Aracımız tek kapı ama arkasında da ufak bir oturma yerimiz var. Yine egzozlarımızı sağdan soldan çıkarttık.
Sağdan soldan basamağın arkasından çıkardık. Arka tampondan değil.
Evet. Ama aktif değil galiba.
Aktif değil, görüntü abi.
Görsel olarak.
Evet. Yine LED stop çerçevemiz, arka kapağımız, arka çelik tamponumuz, bagaj amortisörümüz.
Işıklarımız var altında.
Komple mount up sürgülü kapağı vardı abimizin orijinalinde. Krom roll barı vardı abi. Krom roll bar biliyorsun boya tutmuyor.
Evet.
Boya tutmadığı için biz buna elektrostatik boya yaptırdık. Onun üzerine bir kat daha parlak siyah boya attık. Orijinal mount up sürgülü kapağını boyadık. Her şey piyano black ve nardo gri oldu.
Evet.
Abi araba nasıl?
Ya aslında arabanın zaten böyle çıkacağını biliyordum.
Arabayı beğendin mi? Duyguların ne? Gördün mü?
Yani bildiğim için zaten size getirdim.
Şaşırmadım.
Şaşırmadım çok fazla.
Rengi niye değiştirdin abi?
Rengi niye çok fazla üzerinde kaldım? Benim oğlan 10 yaşında, o istedi daha çok. Mustafa abi de sağ olsun yardım etti.
Nardo gri diye. Buradan ona bir selam gönderelim.
Nardo gri çok güzel bir renk.
Mustafa seni çok seviyormuş.
Evet, Instagram'dan sürekli yazıyor bize. Yiğit Alp'e
Evet.
Yiğit Alp'e buradan selamlar.
selam olsun buradan.
Eyvallah. Bir de tabii ki profesyonelle çalışmak daha farklı bir şey. Ben de Fransa'da inşaat işiyle uğraşıyorum. Orada da her zaman söylerim. Bir profesyonelle çalışmak çok daha farklı oluyor. Sonuçta burada zaten profesyonellik ortada.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Her şey çok güzel, çok memnunum.
Ama aceleye geldi.
Muhteşem. Biraz aceleye geldi.
Biraz aceleye geldi.
Bir dönüşüm şu an yok.
Bir dönüşüm var mı daha yoksa direkt gidiyor musun? Direkt memlekete. O zaman seni yetiştirelim biz ama.
Aynen.
Eşlik edeceğiz sana.
Tamam.
Bir sahil havası alalım. Bu sefer bir değişiklik yapalım. Bu araba zaten bayağı bir farklı bir araba. Arabayla beraber biz eşlik edelim. Avrasya'ya kadar, Avrasya'dan sonra uğurlayalım. Bu arabanın fazla bir montaj videosu yok. Bu şekilde aceleyle çok kısa bir zamanda yaptık. Montaj videomuz da yok. Şimdi kanalı kapatması için Gökalp abimize bırakıyoruz.
Ben İslam abiye ve Mustafa abiye çok teşekkür ederim. Da abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da. Gerçekten çok memnun olacağınızı da biliyorum. Aksoy Tuning'de kalın. Görüşmek üzere.
Fresh kicks. Ring that clock. Is the sax alright? Fresh kicks, kicks, kicks. Fresh kicks, kicks, oh.
We are testing the binary machine. Let's go to the second round. Okay, here we go. Lasers. Bring that love.